Minyatür naif eğilimlerin öncüsüdür. Minyatürün okulu yok. Bu sanat dalları usta çırak ilişkisiyle oluşan bir alan. Onu da doğru ustalar, ehil ellerde yetişirseniz anlamı var. Çünkü uzun vadede yetişiyor bu alandaki sanatçı. Bana göre bir minyatür sanatçısı 4 yıl tezhip eğitimi almalı, tezhibin bütün dallarını tanımalı, bir nota gibi. Bu notayı bilmezseniz beste yapamazsınız. O tarihte o kadar güzel örnekler verilmiş ki siz bu örnekleri çok iyi tanıyacaksınız ki yenilikler yapmak tabii.